Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir salata tarifim var. Bu salatayı pilavın yanına, makarnanın yanına, köftenin yanına yapabilirsiniz. Gerçekten çok yakışıyor. Kesinlikle de tavsiye ederim. Ben bunun için 7-8 tane havucumun kabuklarını soydum. Bir de sudan geçirdim. Daha sonrasında da rendenin büyük tarafında rendeliyorum. Bunu kişi sayınıza göre artırırsınız, eksiltirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış bir şey. Ben eşim ve kendim için yaptım. O yüzden 7-8 tane havuç bizim için yeterli geliyor. Havuçlarımın tamamını rendeden geçirdikten sonra da ocağıma alıyorum. Kıtırlığı geçene kadar yaklaşık bir 5 dakika kavurmamız yeterli. Daha sonrasında da ocağımızı kapatalım ve soğumaya bırakalım. Havuçlarımı iyice soğuyana kadar beklettim. Bir diş sarımsak kullanıyorum. Ben sarımsağımı rendenin küçük tarafında rendeleyerek ekliyorum. Salatalık olarak da ben yarım tercih ediyorum. Çünkü buranın salatalığı bayağı bir büyük oluyor. O yüzden bize de fazla geldiği için ben yarısını kullanmayı tercih ediyorum. Salatalığımı da bu şekilde rendeleyerek üzerine ekliyorum. Bütün tariflerimde olduğu gibi de ne kadar malzeme kullandığımı açıklama kısmına mutlaka not olarak düşerim. Oradan da bakarsınız. Salatalığımı da rendeden geçirdikten sonra üzerine yarım tatlı kaşığı tuz ekliyorum. 1 yemek kaşığı mayonez, 1 su bardağı da yoğurtumu ekliyorum. Ve çok güzel bir şekilde de karıştırıyorum. Salatamız gerçekten çok ama çok lezzetli oluyor. Kesinlikle de tavsiye ederim. Söylemiş olduğum gibi pilavın yanına, makarnanın yanına, köftenin yanına çok yakışıyor. Ben bugün köfte olarak da Kıbrıs köftesi yaptım. Onun yanına yaptım. Allah nasip ederse yarın tarifini de paylaşırım.
Bütün malzemelerimi kattıktan sonra çok güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra da servis tabağıma alıyorum. Gerçekten tavsiye ederim. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açın ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.